Moto Etkinlik'ten selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Bu akşam hemen bu yayını yapmadan önce ne yazık ki kötü bir haber aldık. Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar'ın bir kalp krizi geçirdiği haberi geldi öncelikle. Bu kalp krizi haberinin ardından önce net olmamakla birlikte ölüm haberi bize ulaştı. Daha sonra Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar'ın İstanbul'da Kadıköy'de bulunan Florence Nightingale Hastanesi'nde bulunduğu, kalp krizi sonrasında kendisine müdahale edildiği ancak kurtarılamadığı haberini arkadaşlarımız, dostlarımız ne yazık ki doğruladılar. Allah rahmet eylesin, camiamızın başı sağ olsun. Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar vefat etti. Allah sevenlerine, ailesine sabır versin. Evet, son röportajını da galiba biz yapmıştık. Uşak'ta kendisiyle Türkiye motosiklet camiasına ve Dünya Superbike Şampiyonası'nın 2025 yılında Türkiye'de gerçekleştirilmesine dair röportajımız vardı. Ve ne yazık ki bugün böyle bir kötü bir haberi aldık. Ne yazık ki telefonum susmuyor. Bu nedenle de yayına da biraz geç başlamış bulundum. Teknikte bir sıkıntı çektik. Biraz önce bir siyah ekran oldu. Haberlerimiz vardı. Yurt dışında Berkay Sarıay birincilikler kazandı. Biliyorsunuz knn54 Riders'ın yeni üyesi Berkay. Daha yeni haberini yaptık. Hatta hala bekleyen iki tane röportajımız var. Kanalımız 100.000'e ulaşıyor şu anda. Bu noktada hani bu hafta güzel bir hafta olmasını ve hani bu yeni röportajlarla Kenan Sofuoğlu röportajı, Toprak Razgatlıoğlu röportajı ve biraz önce yayınladığımız sevgili Asrın Rodipak'ın röportajını 100.000. Üyeye erişme sonrasında yayınlamaya çalışıyorduk. Fakat böyle bir kötü haber alındı arkadaşlar. Bunun dışında motosiklet camiasından, Dünya Superbike Şampiyonası'ndan, MotoGP camiasından haberler vardı. Fakat şu anda hepsi anlamsızlaştı. Bu akşam çok da geniş bir yayın yapma durumumuz yok. Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar'a tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Cenazenin durumuyla ilgili bir bilgi şu an söz konusu değil. Bunları Instagram sayfamızdan ve topluluk sayfamızdan, ayrıca sosyal medya kanallarımızdan ilan edeceğiz belirli olduğu zaman, belirlendiği zaman. Hepinizden bu akşamlık özür diliyorum. Yani bu yayını çok farklı bir şekilde planlamıştık. Özellikle Rodi'nin, Asrın Rodi Pak'ın röportajıyla ilgili konuşacak, söyleyecek çok şeyimiz vardı. Yayınlayacak videolarımız vardı. Fakat bu akşam da böyle bir yayın oldu. Yıllar sonra rahmetli Barkın Bayoğlu'ndan sonra ne yazık ki Motosiklet Federasyonu Başkanı'nın ölüm haberini de camiaya motoetkinlik olarak biz vermek durumunda kaldık. Başta da söylediğim gibi Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Geride kalanların başı sağ olsun. Ne söyleyeceğim de tam bilemiyorum. Kusura bakmayın. Bu akşamlık bu kadar olmuş olacak. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Önümüzdeki günlerde yeni canlı yayınlarımız olacaktır. Sürprizlerimiz vardı. 100 bininci aboneye ulaşmamızla alakalı olaraktan. Biraz ertelemek zorunda kalacağız gibi görünüyor şu anda. Fakat haberlerimiz, detaylarım ve yeni videolar yayınlanmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Sıradaki yayında görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.